Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Her tek olduğum videoda da tekim demeyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne zamandan beri standoff atmamışık arkadaşlar. Sizlere standoff maçları atacağım. Ve arkadaşlar ben bir şey yaptım. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biliyorsunuz ki envanterim doluydu. Ama görmüş olduğunuz gibi şu an iki tane şey var. Nasıl böyle oldu size söyleyeyim. Mesela aynı renk şurada görmüş olduğunuz gibi alttaki gri renkte silahlarım vardı, mavi renkte falan vardı. Onları arkadaşlar denetle, pardon denetle değildi. İşleniyor yaptığınız zaman arkadaşlar 10 tanesini bir araya getirdiğinizde size daha iyi bir silah deseni veriyordu. Bu silah desenlerini mavileri birleştirdim ve bana bunu verdi arkadaşlar. Yani bütün skinlerim, yani silah desenlerimin hepsi gitti. Ama bilmiyorum ya, tekrardan yavaş yavaş açmaya devam edip gene biriktiririm herhalde. Neyse ben şimdi ne gireceğimi karar vermedim. Ne gireceğimi bakayım, sonra tekrardan kaydı başlatırım. Arkadaşlar silahlanma yarışına girdim. Görmüş olduğunuz gibi elimde o size gösterdiğim desen var ve burada mavi olarak gözüküyor. Lacivert olarak gözüküyor. Böyle lacivert desenler aşağıda lacivert olarak falan gözüküyor. Şimdi silahlanma yarışı girdim. Bakalım neler yapacağız. Ben bayağıdan beri de bu arada arkadaşlar standoff oynamıyorum. Ama yine de paslanmamışım. Ah, mermi bitti. Bunu ben aldım. Buradan gel. Kardeşim bu nedir? Biraz iyi oynayın ya. Aa, ölmedi. Lan. Bıçağı geliyor ya. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır video atamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden.
Bu arada bu videonun şerefine arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz bizi ve beni. Arkadaşlar Standoff'ta nasıl challenge'lar yapayım? Onu yazarsanız da mutlu olurum. Onları çekmeye çalışırım. Yani bir tane yaptım. Cross olmadan oynadım. O videonun altına challenge gelmemiş. Yani yorum olarak yazmamışsınız. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Challenge fikirleriniz varsa. Benim AWP'm de bir gelse çok iyi olacak da. Aa. Abi vuramıyorum. Buradan mı gitsem? Hadi kardeşim görüşürüz. Ah, kaçamadım. Ah, arkadaşlar bir tık kör olmuş olabilirsiniz. 9 mermi var. Gel. Ah. Ne yapıyor? Tövbe tövbe. Adam sıkıntı arkadaşlar ya. Kafayı yemiş yani de ben niye scope açtım? Soldakini daha sonra gördüm ya. Oy. Geldi bizim AWP. Ama ben oynamayı unuttum. Aa. <laughs> Kaçamadım. Baksana bana. Hadi. Göster de bir kelleni alayım. Abi. Ah be, vuramadım. Oradan bakan var mı? Yok. Burada.
Uy. Bayağı iyiydi bu arada. Bu nasıl liderliği ya? <laughs> Bir tane vurdum ama yetmez. Aa, bu silahımızda pro vardı desen olarak. Yapma. Eli de pompalı var. Tamam. Aga. Abi bu karşı takım gerçekten sıkıntılı ya. Hani gerçekten sıkıntılı. Oha. Oha vurdum. Vuramadım. Vuramadım. Bu nedir ya? Bakın arkadaşlar şimdi nasıl yargı dağıtıyorum. Tak öldüm. Uy bak güzeldi. Bayağı güzel. Ah, ben şarjörü değiştirmedim. Sıkıntı. Hop. Uy. Bam. Uy çok güzel vurdum. Aa, ama bitti. Yine de ona rağmen biraz daha sonradan başlamamıza rağmen ikinci oldum arkadaşlar. 26 kill bence mükemmel. 26 kill ile mükemmel bir maçtı gerçekten. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Bence bir tane daha girebiliriz. Ben hemen arkadaşlar bir diğer maçımıza geçeyim. Bu arada coinslerimizi de aldık. Hadi bakalım bir dahaki silahlanma yarışına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir diğer maçımıza başlamış bulunacağız. Daha ısınma turlarını. Bu sefer de teröristlere geçtim. Bu sefer de teröristlere geçtim dediğim gibi. Bakalım burada neler yapacağız. Yat aşağı yat. Uğraştırma beni. Hop buradan gelin headshot'ı çakmam yok mu? Arkadaşlar tekrardan hatırlıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmazsak çok ama çok sevinirim. Uy, çok temiz sprey. Burada birileri var ya. Abi ben onu o kadar vurdum ya. Geldi.
Ama böyle olmaz. Onu da ben aldım. Hayatında hiç uçan vuruş yedin mi sen? Hop. Yat aşağı böyle. Uy, çok iyi değil miydi? Ah be. Uçan pompalı vursaydım var ya. <laughs> Guinness Rekorlar kitabına girerdik herhalde arkadaşlar. Aa, kolsuzluğum tuttu. Hı, tiptekini öldürdüler. Gel kardeşim, bam. Uy. Ama iki kişiye de sıkamam ki. Bekle, bekle. Geldin. Mermim bitti. Dur. Ya sinir oldum şu an. Al. Uy. Arkadaşlar son giderken bir tane değdirdim. Selamünaleyküm. Hadi be. Pompalısı olmasa bu arada aldım onu. <laughs> Ya tabii canım tabii. Şu an vurdu bak beni. Aferin. Uy, AK. Ah be, desenimiz vardı gitti. Abi son saniye çevirdim de tutmadı be. Ya tabii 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 tabii. Uçan AK vuruşu. Yedi bu arada. Havada yedi de. Uy. Baya güzel headshot attı. Ana. Son saniye fark ettim. Uy. Arkadaşlar bu mükemmel 3 kill'in hatırına bir like basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yat kardeşim aşağı yat. Göster. Alayım beynini. Yat şimdi aşağı hadi bakayım. Uy, geldi bizim abi. Ah be. Vuramadım. Göster. Aldım beynini kardeşim. Zıplamak seni kurtarmaz. 5 mermi. Aa, milim fark. Neredesin?
Bekle. Aa! Lan lan. Oradasın değil mi? Oy dur dur dur. Baksana bana bir daha oradan. Sen bak. Hiç sıkıntı yok. Hanginiz bakarsa onun kellesini alırız. Ah. Aga. Hangisini sıkacağım? Ama hangisini sıkacağım bilmiyorum ki. Adam oradan pompalıyla vurdular bizi. Şuna bak. Baksana. <laughs> Arkadaşlar bu arada görmeden vurdum ha. Uy çok iyi değil miydi? Ya tamam tamam. Hadi yat aşağı. Gel şuradan gel şuradan. Alayım beynini. İlla biz mi rushlayalım kardeşim diyeceğim. Nine. Hı. Hı. Headshot'ı vurdu ok. Yok headshot vurmamış. Tam dürbün açacaktım da. Uy çok tatlı. Beynini gördünüz arkadaş orada değil mi? Çok güzel vurdu. Uy. Çok tatlı. Çok tatlı bir vuruş. Bam. Ah. Aga be. Vuramadım. Onu vursaydım bu arada var ya. Mükemmel. Ne? Tamam benim sıkıntılardan. Kar. Bir an yemin ediyorum karbon attım sandım. Neredeyse arka arkaya duruyorlardı. Gel kardeşim. Bıçak yedim sandım. Aa, Allah'tan yani. Bir saniye. Şunu alalım. Ama soldaki sıkmasa onu da aldım abi. Adam AWP var elinde oynamayı bilmiyor ya. Oynayamayacaksan bana ver kardeşim. Lan mermim bitmese aldım onu. Onu da aldım ya. Çok yedi. Yedin. Gel. <coughs> Ah ölüyorum.
Oha, ikisini de vurdum. Tamam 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 tamam. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı var lan. Yeter oğlum bak. Delirdim işte, hepinize bıçak atacağım bak. Bıçak. Tamam. Bu öldü. Arkamızda biri var. O niye yemiyor? Oradakini aldınız. Öldü. Sıfır mermim var. Sakin ol. Ya sinir oldum ya. Yat aşağı. Bunun kaç mermisi var? 13. Tamam. Ona göre sıkacağım bundan sonra. Bak sinir olmaya başladım şu an gerçekten. Yat aşağı. Tamam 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 tamam. Hı? Oha. Ya kanka salsan var ya, çok tatlı olacak. Öl. Yani. Uy bak çok tatlıydı. Sana oynamayacaktım da. Uy. Oh my god. Bir önceki vuruş mük mük. Çalmasaydık. Oo. Oradaki kargaşaya telefon bile dayanmadı be. Ama yani ya bir salsanız hani, bir salsanız. Uy. Aa, o Deagle vuruşu mükemmeldi ama. Bıçak gel. Abi ilk ben vurdum be. Gerçekten ilk ben vurdum ya. 44 kill almışım.
Çok güzel maçtı arkadaşlar. Oyunun birkaç bug hatası ya da internetten kaynaklı olabilir bilmiyorum ama ilk ben vurdum. Olsun, buradan da 10 coins'imizi aldık. Bence çok tatlı bir video oldu. Kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Güzel iki tane maç geçirdik arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir şey yaptım diye böyle bir zaten başlığı gördünüz. Yani bütün 20 tane yakın desen vardı. Hepsini dönüştürüp daha iyi desenlere dönüştürdüm. O şekil böyle bir şey yaptım. Ama daha da açarız büyük ihtimal. Oradaki desenleri de falan da kapatırız. Bu var yani. Son kez şunu da şöyle bir göstereyim. Böyle banana deseniymiş. Muz deseni. Allah Allah. Muz deseni. Böyle de buna da böyle bir desen aldık arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmak ücretsiz. Yani gidiyorsun aşağıya abone ol butonuna basıyorsun. Bitti. Bu kadar. Bir de challenge fikriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Onları da çekmeye çalışırım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.